Merhabalar sevgili izleyenler. Bu videomuzda NetApp ailesine yakından bakacağız aslında. Yanımızda Tech Data NetApp BU Profesyonel Hizmetler ekibinden Kayhan Akkoyunlu ve Yücel Özdemir var. Merhabalar ikinize de
Merhaba.
Merhaba.
hoş geldiniz. Önümüzdeki ürün A250 adını veriyoruz.
Evet.
Hemen sorayım size, bu ürün ne zaman çıktı? Türkiye'de ne zamandan beri kullanılıyor?
Ekim 2020 yılında çıktı aslında bakarsanız.
Hı hı.
Türkiye'de de yine Kasım'la birlikte kullanmaya başladık, Kasım ayı itibariyle.
Peki fiziksel özelliklerinden biraz bahsedebilir misiniz bize?
Genişlemesiyle beraber 4 U'ya kadar 1.1 petabyte'a kadar ham kapasite sunuyor.
Hı hı.
Ve bütün diskler NVMe'den oluşuyor.
Hı hı.
Uçtan uca NVMe desteği mevcut. Dolayısıyla uygulamaların çok düşük gecikme süreleriyle ve yüksek IOPS değerleriyle çalışabilmesini sağlıyor.
Hı hı.
Yani tam bir performans ürünü. Aynı zamanda cihazın üzerindeki tüm komponentler yedekli. Yani denetleyicisi, güç kaynakları, fanları bu sayede yine uygulamaların kesintisiz şekilde çalışmasını sağlıyor.
Hı hı.
Onun dışında bağlantı ara birimleri oldukça çeşitli. Cihazın üzerinde 10 gigabit Ethernet arayüzü onboard olarak geliyor ve 100 gigabit RoCE, 25 gigabit yine Ethernet iSCSI ve 32 gigabit Fibre Channel arayüzlerini destekliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla var olan yatırımlarınıza entegre edebildiğiniz gibi ayrıyetten gelecek ihtiyaçlarınıza özel olarak da hani bir upgrade yapmadan, forklift upgrade yapmadan cihazı konumlandırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ekstra bir yatırıma gerek kalmadan.
Tabii NetApp uzun yıllardır depolama sektöründe ve bugüne kadar birçok cihaz çıkardı ve teknolojiyi yakından takip edenler biliyor ki NetApp'in yaptığı ürünler de teknolojiyi çok yakından takip ediyor ve yenilikçi, geleceğe yönelik ürünler.
Hı hı.
Hemen ONTAP tarafına geçmek istiyorum. ONTAP mı diyeyim, ONTAP mi diyeyim?
ONTAP desek daha doğru.
Değil mi? Türkiye'de biz öyle diyoruz.
Türkiye'de biz genel olarak ONTAP diyoruz aslına bakarsan abi.
Doğru doğru. Haklısınız. Literatürde ne kullanılıyorsa Türkiye'de onu söyleyeyim. ONTAP diyelim aslında. ONTAP nedir peki?
ONTAP, güzel soru sordun. Öncelikle şunu söyleyebilirim ben ONTAP hakkında.
Hı hı.
Düzeltiyorum, NetApp hakkında. NetApp için yazılım kökenli bir firma diyebilirim ben.
Hı hı.
ONTAP işletim sistemi de 1992 yılından bu yana geliştirmekte. Aslına bakarsan şunu söyleyebiliriz. NetApp'ın amiral gemisi diyebiliriz ONTAP için.
Hı hı.
ONTAP'ın bize en güzel sağladığı özelliklerden biri şu. Mevcut platformuna müşteriler ekstra bir yatırım yapmadan güncelleyerek eğer ONTAP'ın yeni versiyonunda bir feature geldiyse bunu ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Şundan bahsedebilirim. ONTAP'la birlikte farklı iş yüklerini ve farklı mimarileri tek bir platform üzerinde toplayabiliyoruz. Nedir bu farklı iş yükleri, farklı mimarilerden kastım? FC, iSCSI, NVMe, CIFS, NFS gibi protokolleri biz tek bir kutu üzerinden yayın sağlatabiliyoruz.
Hı hı.
Şeyden bahsetmiştim. Özellikler gelebiliyor güncellemeyle.
Hı hı.
Örnek veriyorum, ONTAP 9.8 versiyonunda S3 desteğimiz geldi storage sistemi üzerine. Eğer örnek veriyorum A250 değil bir başka bir platform ONTAP 9.8 versiyonu destekliyorsa lisans ücreti ödemeden S3 desteğini kullanabilmekte.
Hı hı. Hı hı. Bu sayede çok daha verimliliğini artarak maliyetini de düşürmüş oluyor.
Maliyetini düşürmüş oluyor. Evet, aynen öyle.
Hı.
Veri güvenliği çok önemli. Son dönemde de biliyorsun birçok firma ticari açıdan verilerini kaybettiği için büyük zararlara uğradılar.
Evet. Hı hı.
En büyük sorun da, firmaların en büyük sorunu da bence markaya verdiği zarar. Yani maddi zararın yanı sıra markaya verdiği zarar.
Kesinlikle, kesinlikle.
NetApp'ın buradaki veri güvenliği konusundaki yolunu bize biraz anlatır mısın?
Yani veri güvenliği aslında iki noktadan bakılması gereken bir şey.
Hı hı.
Öncelikle hani fiziksel olarak sizin diskleri korumanız gerekiyor. Yani disklerdeki verileri korumanız gerekiyor. Burada RAID mimarileri devreye giriyor.
Hı hı.
NetApp'ın kendi RAID mimarileri olduğu için bunu, yani diskleri çok daha efektif ve performanslı bir şekilde yönetebiliyor.
Hı hı.
Ve işte tekli, ikili, hatta üçlü disk arızalarına kadar disk ve veri korumasını başarabiliyor.
Hı hı.
Onun dışında bir de verilerin hani mantıksal korumasına bakmak gerekiyor. Yani veri bütünlüğünü nasıl koruyoruz buna bakmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada da NetApp'ın kendi patentli snapshot teknolojisi devreye giriyor. Yani özellikle hani bu tarz veri kayıpları veya veri bozulmaları nelerden yaşanıyor diye soracak olursanız çoğunlukla işte kullanıcı hataları.
Hı hı.
Yani kullanıcı hataları olabilir, uygulamalardan kaynaklanan hatalar olabilir. Örnek vermek gerekirse kullanıcılar gidip bir klasörü direkt silebilirler yetkileri olması durumunda veya uygulamalar tarafında karşılaşılan bug'lar verilerin kaybolmasına veya bozulmasına sebep olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin çok hızlı bir şekilde geriye dönmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Burada NetApp'ın snapshot teknolojisini kullanıyoruz. Özellikle son zamanlarda artan ve sıkça duyduğumuz hani sadece kullanıcı hataları değil, ransomware gibi problemler de çokça karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Ve burada da sizin sağlıklı veriye ne kadar hızlı geri dönebildiğiniz aslında önem kazanıyor.
Hı hı.
Bu tip ataklara karşı da snapshot teknolojisiyle hızlıca dönüş yapabiliyoruz. Yani NetApp'ta da snapshot teknolojisi özellikle performansı, yani cihazın işlem performansını hiçbir şekilde etkilemeden, azaltmadan çalışabilmesiyle aslında biraz da ünlü.
Hı hı. Hemen Kayhan Bey'e dönelim. Aslında kapasite en önemli konulardan bir tanesi.
Evet.
Yani bir yıl sonra, 2 yıl sonra ne olacağını bilmiyor firmalar, şirketler. Peki sistem üzerinde kapasite kazanımı sağlıyor musunuz ürün üzerinde?
Biz bunu eş zamanlı olarak disklere yük bindirmeden tekilleştirme ve sıkıştırma teknolojilerimizle sağlıyoruz ve minimum 3'e 1 oranında kazanım sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yücel bugün aslında konunun başında bahsetmişti. Ham alan olarak 1.1 petabyte'a kadar çıkabiliyor bu ürün 4U'da.
Hı hı. Evet.
Yani şunu söyleyebiliriz esasında. 3'e 1 dediğimizde, 3'e 1 oranında dediğimizde Yaklaşık ham alan olarak 3.3 petabyte'a kadar büyüyebildiğini söyleyebiliriz. Ayrıca Fabric Pool diye bir özellik var. Ben bundan da bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Fabric Pool'la hibrit veya NL SAS'lı diskleriniz olan bir platformunuz var ise burada da S3 üzerinden bağlanarak cold datayı yine bu sistemler üzerinden dışarı çıkarıp iş yükünü ve kazanımı sağlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
İş yükünü dengeleyip kazanımı sağlayabiliyorsunuz.
İstersen felaketten kurtarmayla devam edelim. Hep İngilizcesini hep karıştırıyordum ben eskiden disaster recovery diye. Recovery mi, recovery mi? Bir ton sorun yani. Telaffuzda özellikle. İşte bu da yani Türkçenin verdiği sorunlardan bir tanesi aslında. Biz felaketten kurtarma diyoruz tabii uzun yıllardır buna. Peki ürün üzerinde nasıl bir çözüm sunuyorsunuz NetApp olarak felaketten kurtarma tarafında?
Şimdi şunu söyleyebilirim. IP üzerinden A250 özelinde 700 kilometreye kadar ikinci bir A250 cihazıyla aktif aktif konumlandırarak herhangi bir felaket anında verilerine kesintisiz olarak erişimini sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani buna Zero RTO ve RPO diyebilirim.
Hı hı.
Müşteri hiçbir kesinti yaşamadan bu şekilde devam edebiliyor.
Tabii arka tarafta çalışanlar hiçbir şekilde anlamıyorlar.
Etkilenmiyor.
Normal sistem devam ettiği için normal çalışmalara devam ediyorlar.
Tabii. Tabii bu biraz daha maliyetli bir çözüm. Çünkü aynı şekilde ikinci bir cihaz konumlandırmak gerekiyor ve aktif aktif çalışacağı için disklerin birbirine aynalaması gerekiyor bu noktada.
Hı hı. Hı hı.
Daha uygun maliyetli çözümlerden bahsedebilirim bu noktada. Yine farklı bir FAS veya All Flash FAS veya NL-SAS'lı bir sistem konumlandırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Buraya da Snap Mirror dediğimiz replikasyon özelliği senkron ve asenkron olarak gerçekleştirebiliyoruz.
Hı hı.
Yine bu noktada müşterilerimiz çok hızlı bir şekilde felaket anında ikinci storage'larından devam edebiliyorlar. NDMP backup özelliği de var. NDMP backup özelliği ile third party bir backup yazılımı ile birlikte storage vendor bağımsız backup aldırma operasyonlarını gerçekleştirebiliyoruz. Ya da şöyle düşünelim. Müşterimizin ikinci bir data center'ı yok.
Hı hı.
Biz bunu direkt cloud olarak, cloud tarafında bir ONTAP hizmeti alarak, Cloud Volumes ONTAP adını adlandırdığımız servisi alarak burada cihaz kiralıyoruz ve datamızın replikasyonunu Amazon, Azure, Google gibi platformlar üzerine replikasyonu gerçekleştirebiliyoruz.
Hemen Kayhan Bey'den Yücel Bey'e dönüyorum.
Hı hı.
Yeni bir FAS ve AFF sistemi aldık.
Hı hı.
Bu yeni sistemimizi A250'ye entegre edebiliyor muyuz peki?
Hı hı. Yani ONTAP'ın en güzel avantajlarından biri de bu zaten.
Hı hı.
Yani siz var olan sisteminize ihtiyacınıza göre daha düşük veya daha yüksek model bir cihazı alıp direkt dahil edebiliyorsunuz ve tek bir cluster altında bunu toplayabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun avantajları da aslında bunun yapılabilmesinin sebebi de ONTAP'ın çalışma şekli. Yani ONTAP storage sanallaştırmasını çok iyi bir şekilde yaptığı için işlem gücü tabii ki önemli ancak çalışma prensibi bakımından bir fark yaratmıyor baktığınız zaman.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla siz yatırımınız neyi gerektiriyorsa o modeli alıp yolunuza devam edebiliyorsunuz.
Sanallaştırmadan bahsetmişken ONTAP üzerinde izole alanlar yaratıp bunu sanki bağımsız bir storage'mış gibi farklı iş yüklerine dedike edip izolasyon sağlayabiliyorsunuz. Burada iş yükünü dedike etme, dolayısıyla yüksek performanslı çalıştırma ve yönetim tarafındaki yetki haklarını düzenleme gibi birçok işlem yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu da hani çokça adını duyduğumuz hani multi-tenancy özelliği olarak geçiyor aslında.
Hı hı. Tabii benim kafamı karıştıran birçok konu var. Son dönemde şirketlerde mikroservis tarafına biraz böyle geçiş var. İnsanlar bunlara ihtiyaç duyuyorlar. Bu alanda sunduğunuz bir çözüm var mı mikroservis tarafında? Bu servisleri kullanabileceğimiz ve entegre edebileceğimiz?
Bahsettiğiniz gibi aslında çok radikal geçişler oluyor bu son zamanda.
Hı hı.
Bize de çok fazla talep geliyor bu noktada. Kubernetes, Docker, OpenShift gibi ortamlara entegrasyonunuz var mı diye sorular geliyor müşterilerimizden.
Hı hı. Hı hı.
Ve çok fazla aslına bakarsanız demo ve kurulum gerçekleştirdik bu noktada.
Hı hı.
Trident diye bir ayrı bir uygulamamız var. Direkt modül olarak bahsettiğim Docker, Kubernetes veya OpenShift gibi ortamlara kuruluyor.
Hı hı.
Ve direkt oradan alan yaratmamız sağlanıyor. Aslına bakarsanız direkt oradan alan yaratmamızdan kastım şu bu noktada. DevOps ekipleri aslına bakarsanız direkt olarak sistem üzerine bağlanıp storage sistemine bağlanmadan alanlar oluşturabiliyor. Bu da storage admini ile DevOps'un arasındaki bağlantı zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. Hem zamandan kazanmış oluyor burada arkadaşlar hem de iş yükünü hafifletiyor.
Hı hı. İş yükünü hafifleştiriyor.
Burada bir ekleme yapmak istiyorum. ONTAP'ın Ansible desteği de mevcut ve REST API desteği de mevcut.
Hı hı.
Özellikle Ansible tarafında NetApp'ın kendi mühendisleri de modülleri geliştirip kullanıcıların hizmetine de sunuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla DevOps kültürünü benimseyen organizasyonlar kendi kullandıkları araçlarla da ONTAP Storage System, yani NetApp Storage sistemlerini rahatlıkla yönetip izleyebilir hale geliyorlar.
Burada aklıma takılan bir soru daha var.
Hı.
Hemen sözü size tekrar vereceğim aslında.
Tamam.
Monitoring tarafını merak ediyorum. Monitoring tarafında performans nasıl? Yönetim tarafında neler yapılıyor?
Hı. Yani ONTAP'ın üzerinde gömülü gelen bir ONTAP System Manager yazılımı mevcut.
Hı hı.
Yönetimi ve izlemeyi buradan çok detaylı şekilde yapabiliyorsunuz. Onun dışında A250 ve diğer NetApp'ın FAS serilerini yönetebildiğiniz ve izleyebildiğiniz Unified Manager adlı bir yazılım var.
Hı hı.
Burada da yine arka tarafta çalışan yapay zeka desteğiyle birlikte aslında proaktif önlemleri almanızı da sağlıyor.
Hı hı.
Ve bir de ActiveIQ dediğimiz NetApp'la birlikte yine gelen ve birden fazla sistemi tek bir platform altından yönetebildiğiniz, izleyebildiğiniz ve geleceğe dair trendleri aslında görebildiğiniz ve sistemde var olan işte güvenlik, performans, iyileştirme gibi tüm uyarıları bir sorun ortaya çıkmadan önce görüp aksiyon alabildiğiniz yazılımlar mevcut.
Hı hı.
Ayrıca yani bu bahsettiklerim NetApp'ın kendi ürünleri.
Hı hı.
Ancak kullanıcılar kendi ortamlarında var olan Grafana, işte Splunk gibi third party izleme yazılımlarını da NetApp'ı kolaylıkla entegre edebiliyorlar ve çok derine inebilen bir sorun anında veya performans konusu hakkında çok derine inebilen analizler yapabiliyorlar ki Grafana'yı biz bile bazen case'lerimizde açıkçası kullanıyoruz bu sorunları incelemek için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben bir iki konuya değinmek istiyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Özellikle Unified Manager hakkında. Unified Manager'da performansın yanı kapasiteyle alakalı yıllık raporlar da çıkartılabiliyor. Çünkü genellikle bu tarz talepler de çok fazla geliyor bize.
Hı hı.
Örnek veriyorum, bizim yıllık büyüme trendlerimiz nedir veya biz bir yıl içerisinde ne kadar alan harcamışız gibi sorular da geliyor.
Hı hı.
Unified Manager bunu otomatik olarak raporlayıp müşterilere otomatik olarak bilgilendirme maili gönderiyor zaten.
Bu da büyük bir zaman kazandırıyor muhtemelen.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Kayhan Bey'e döneyim tekrar. Son olarak da dosya sınırlandırmaları ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Dosya sınırlandırmaları nasıl yapılıyor cihaz üzerinde? Kullanıcılara nasıl haklar veriliyor? Bölümlere mi ayrılıyor? Nasıl yapılıyor?
Biz bunu dosya bazlı, kullanıcı bazlı veya klasör bazlı gerçekleştirebiliyoruz.
Hı hı.
Bahsettiğiniz gibi örnek veriyorum. IT admin'e dönüp finanstaki kullanıcılar MP3, MP4, PDF atmasın diyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için bir politika belirleyip bunu storage sistemi üzerinden engelleyebildiğimiz gibi kapasite anlamında da kullanıcılara kota koyabiliyoruz.
Hı hı.
Kullanıcı grup ve klasör bazlı bu işlemlerin hepsini gerçekleştirebiliyoruz. Aslında bu noktaya değinmişken dosya paylaşımları ile ilgili farklı bilgiler de vermek istiyorum ben.
Hı hı.
Cihaz üzerinde tüm All Flash, FAS ve FAS platformları üzerinde auditing özelliği de gelmekte.
Hı hı.
Auditing özelliğiyle hangi kullanıcının hangi saatte hangi operasyonu yaptığını sistem üzerinde kayıtlarını tutabiliyoruz ve herhangi bir silme anında datayı kimin sildiğini bunu çok rahatlıkla bulabiliyoruz.
Hı hı.
Konu konuyu açıyor. Data silme demişken bazı özel durumlarda biliyorsunuz kurumların bir 10-15 yıl kadar data saklaması gerekiyor.
Hı hı.
Bu dataların da hiçbir şekilde değiştirilmemesi veya silinmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar mail arşivler olabilir. En basitinden örnek vermem gerekirse. Bunu biz SnapLock diye lisanslı bir uygulamamız olan Read Only Write Many teknolojisiyle gerçekleştirebiliyoruz.
Hı hı.
Bu Lisans ile birlikte storage adminleri dahi datayı erişip silme yetkisi bulunmuyor. Belirtilen tarihe kadar.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Toparlayalım artık isterseniz yavaş yavaş. En son olarak tabii can alıcı sorulardan bir tanesi. Bu cihaz kimlere yönelik? Hemen onu sorayım size.
Ya bu cihaz aslında yani KOBİ'lerden tutun da çok bölgeli şirketlere kadar her kesime hitap ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle hani esnek bir storage mimarisine sahip olmak isteyenler, tek bir ürün üzerinde birçok fonksiyonu gerçekleştirmek isteyenler.
Hı hı.
Yani işte atıyorum sıkıştırmayı da aynı cihaz üzerinde tek bir yazılımla yapın.
Hı hı.
İşte tekilleştirmeyi de aynı cihaz üzerinde yapın. Backup'ı da aynı cihaz üzerinde yapın gibi. Yani aynı yazılım üzerinde yapın aslında.
Hı hı.
Yani esnek bir storage çözümüne ihtiyacı olan ve uygun maliyetli bir çözüm arayan tüm kurumlar aslında bu cihazı rahatlıkla konumlandırabilir.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.